Sevgili gençler merhaba. Türkçenin Fatihi kanalına hoş geldiniz. Ben Türkçe öğretmeni Fatih Ararat. Bugün sizlerle Full Yayınları'nın sekizinci sınıflar için hazırlamış olduğu Türkiye geneli dördüncü denemesini çözeceğiz. Denemedeki soruların zorluk seviyesine baktığımızda orta ve üstü sorulardan oluştuğunu söyleyebilirim. Bu denemeye girme imkanı bulmadıysan videoyu uygun yerde durdurup soruyu ilk önce kendin çözüp daha sonra çözümünü izleyebilirsin. Denemenin çözümüne geçmeden önce eğer hala kanala abone değilsen abone olursan sevinirim. Bu video ile ilgili görüşlerini, bu denemeden yaptığın doğru yanlış sayılarını videonun altına yorum şeklinde bırakabilirsin. Hazırsan hemen ilk soruyla başlayalım. Birinci soru bir sözcükte anlam sorusu. Gelmek sözcüğü bu cümlelerde aşağıdaki anlamlardan hangisiyle kullanılmamıştır? Eski zamanlardan günümüze kadar gelen birçok eser köşkümüzün güzide yerinde sergilenmektedir dediğinde varlığını sürdürmek, yaşamak, intikal etmek anlamında kullanılmıştır. Denizli'yi eliyoruz. Bu zamana kadar konuştuğumuz tüm konuları geçmişte bırakıp esas konumuza gelelim dediğinde daha önce üzerinde durulmuş olan bir konuya yeniden dönmek anlamında kullanılmış gelmek sözcüğü A'yı buradan eliyorum. Yeni taşındıkları ev kuzey cephesinde olduğu için güneş evin içine neredeyse hiç gelmiyor dediğinde düşmek, rast gelmek anlamında kullanılmış Ceyhan'ı buradan eliyoruz. Uzun bir ayrılığın ardından abim nihayet yurt dışından gelecek dediğinde burada bir yerden getirmek değil, burada gelmek dönmek anlamında kullanılmış, bir yere tekrar dönmek anlamında kullanılmış ama o anlamda aşağıdaki şıklarda yoktu. Bu yüzden cevabımız Bursa olacaktı. İkinci soru, bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bir numaralı cümlede karşılaştırma yapılmıştır demiş. Bakalım birinci cümleye. Son zamanların en çok ses getiren romanlarını okurken modernizmin dar penceresinden bakarsınız ve onun küçümsediği dünyaya müdahale etme hakkını meşrulaştırmak için yaptıklarını görürsünüz. Buradaki en ifadesi en çok ses getiren romanını dediğinde diğer romanlarla bir karşılaştırma yapılmıştır. A'yı eliyoruz. İki numaralı cümlede koşul anlamı vardır diyor. Kitabı okurken hemen pes etmezseniz ilerleyen sayfalarda gelen göndermeleri yakalamanın keyfini tadabilirsiniz. İlerleyen sayfalarda gelen göndermeleri yakalamanın keyfini tadabilmeniz kitabı okurken hemen pes etmemenize bağlı koşul ilgisi burada kurulmuştu. B'yi eliyorum. dört numaralı cümlede deyim kullanılmıştır diyor. dört numaralı cümleye baktığımızda romanın derinliklerine indikçe diye başlıyor. Hemen başta bak bir tane deyim var. Derinlerine inmek veya derinlere inmek çok ayrıntılı bir şekilde araştırma yapmak demek. Bu anlamda bir deyimdi. Dolayısıyla deyim de kullanılmıştır. Denizli'yi eliyorum. üç numaralı cümlede bir nedenin sonucu verilmiştir diyor. üç numaralı cümleye baktığımızda bu romandaki tarafların adını doğu, batı veya modern ilkel olarak ayırabilir. Günümüz yaşamından örneklerle bağdaştırabilirsiniz. Burada herhangi bir neden sonuç yoktu veya bir nedenin sonucu verilmemişti. Cevabımız Ceyhan olacaktı.
Üçüncü soru bir deyim sorusu. Aşağıdaki metinlerin hangisinde yaya araç içinde verilen deyimle ilişkilendirilebilir bir durum yoktur? Damdan çardağa atlamak deyimi. Bu herhangi bir mantık çerçevesi olmadan konudan konuya geçmek anlamında kullanılan bir deyim. Bakalım metne. İşe henüz yeni başlamama rağmen birkaç kişi var ki onları yeterince tanıdığımı düşünüyorum. Akıllarına ne gelirse söylüyorlar. Bir konuyu en fazla bir dakika konuşup hemen başka konuya geçiyorlar. Konuştukları konuların hiçbirinde herhangi bir mantık belirtisi de yok demiş. Bak direkt deyimin anlamında söylemiş. Bu yüzden A'yı eliyoruz. B'de kulak asmak deyimini vermiş. Kulak asmak önem vermek, dinlemek demek. Bakalım bir insanın size değer verip vermediğini öğrenmenin yolu oldukça basit. Nasıl mı? Eğer karşınızdaki kişi sizi gerçekten dinliyorsa, konuşmalarınıza beden diliyle onay veriyorsa, size dönüt sağlıyorsa, bir de üstüne size anlattığınız konuyla ilgili sorular soruyorsa, evet size değer veriyor ve söylediklerinizi işitiyor, dinliyor, önem veriyor demek istiyor. Deyimimizle ilişkiliydi. B'yi eliyoruz. Denizli'de ise kafa dinlendirmek deyimini vermiş veya kafa dinlemek deyimi, dinlenmek, huzurlu bir şekilde dinlenmek anlamında kullanılan bir deyim. Artık vakti gelmişti. Bu kadar yorgunluğun ardından ufak da olsa bir tatili hak etmiştim. Gideceğim yere hiçbir sıkıntımı götürmeyeceğime dair kendime söz verdim. Burada da kafa dinleme ile ilişkili bir durum görüyoruz. D'yi eliyorum. Göğsü kabarmak deyimi ise Ceyhan'da verilen göğsü kabarmak deyiminin anlamı gururlanmak, övünç duymak, kıvanç duymak anlamında kullanılan bir deyim. Anlatılan duruma baktığımızda küçüklüğümden beri uzun yola çıkmayı sevmem. Yakın da olsa sanki yollar hiç bitmiyormuş gibi gelir. Uzun yol seyahatlerimi mümkün olduğunca az sayıda tutmaya çalışırım. Çünkü yolculuğa çıkmam gerekti mi içim sıkılır, ruhum daralır. Bu göğsü kabarmak değil, göğsü tıkanmak veya göğsü daralmak deyimiyle ifade edilen bir durumdu. Göğsü kabarmak değildi. Bu yüzden cevabımız Ceyhan'dı. Dördüncü soruda yine bir ifadenin altı çizili canı cebinde ifadesi. Bu da bir deyim. Bu cümlede altı çizili sözle anlatılmak istenene aşağıdaki davranışlardan hangisi örnek olamaz? Metnin bağlamından hareketle baktığımızda şimdiki gençlerin çoğunun canı cebinde yaşadıkları, ne yani? Yüksek adrenalin sevdalısı oldukları ve hayatın sınırlarında dolaştıkları, yani canlarını tehlikeye atmalarından bahsediyor. Canı cebinde olmak da tehlikeli, canını tehlikeye atacak işlerle uğraşmak demek. Gittiği tatil beldesinde yamaç paraşütü yapan Anıl, evet canı cebindeye örnek olarak gösterilebilir. Yabani hayvanların olduğu bir bölgede kamp yapan Hande, yabani hayvanlar olduğu için yine canı tehlikede, canı cebinde deyimi kullanılabilir. Ceyhan'da dalgaların büyük, akıntının fazla olduğu bir yerde yüzen Sibel yine canı cebinde bir davranış göstermiştir. Ama Denizli'de uçağa binmek yerine karayolu seyahatini tercih eden Melih burada canını düşünmesinden dolayı, belki de temkinli davranmasından dolayı uçağa binmekten korkmuş, canından korkmuş, bu yüzden karayolunu tercih etmiş olabilir. Burada karayolunu tercih etmek canını tehlikeye atmakla ilişkilendirilemez. Bu yüzden cevabımız Denizli'ydi.
Beşinci soru, aşağıdaki cümlelerin hangisinde anlatım bozukluğu vardır? Hemen ilk şıkta insanlara fikirlerini söylemekten çekinmiyor, kalplerini kırmayı umursamıyordu. Kimlerin kalplerini kırmayı umursamıyordu? İnsanların. Burada tamlayan eksikliği var. İnsanların kalplerini kırmayı umursamıyordu demesi lazımdı. Bu yüzden cevabımız Adana olacaktı. Altıncı soru bir cümle birleştirme sorusu. Bu cümlelerin anlamca doğru biçimde birleştirilmiş halini soruyor. Neden Adana değildi? Adana'da ilk uçma eylemi ifadesi yoktu bakın. Bu ifade eksik olduğu için Adana'yı eliyorum. Peki Bursa nereden eleniyordu? Bursa'da da uçma eylemlerinin ilerleme kaydettiğini, yani sanayi inkılabı sonucunda uçma eylemlerinin ilerleme kaydettiğinden bahsetmemişti. Bursa'yı eliyoruz. Ceyhan'da şöyle bir ilgi kurmuş. bin dokuz yüz üç yılında ilk uçma eylemleri Wilbur ve Orville kardeşler tarafından Flyer adı verilen uçak ile kırk metre havalanarak on iki saniye boyunca havada kalmış. Sanki bu havada kalmanın sonucunda böylece sanayi inkılabının sonuçlarının havacılık sektörüne uyarlanması sağlanmış gibi ters bir ilgi kurmuş. Oysa sanayi inkılabı sonuçlarının havacılık sektörüne uyarlanması sonucunda bu kardeşler bu eylemi yapıyordu. Bu yüzden Ceyhan'ı eliyoruz. Doğru birleştirilmiş hali Denizli olacaktı. Yedinci sorudayız. Aşağıdakilerin hangisi bu cümleye anlamca en yakındır? Başarılı olmak için başarı arzunuzun başarısızlık korkunuzdan daha büyük olması gerekir. Bursa ne diyordu peki? Eğer başarılı olmak istiyorsanız, burada başarılı olmak için ifadesiyle eşleştiriyoruz. Hata yapmaktan çekinmemelisiniz. Başarısızlık korkunuzun büyük olmaması gerekir diyordu. Burada da hata yapmaktan çekinmemelisiniz diyor. Hemen hemen aynı şeyleri söylüyordu. Cevabımız Bursa olacaktı. Sekizinci soru, bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde koşul anlamı vardır? Koşul anlamı bir yargının gerçekleşmesi başka bir yargının gerçekleşmesine bağlandığında ortaya çıkıyordu. Bu da ikinci cümlede vardı bakın. Herhangi bir kitabını okuduysanız ne demek istediğimi eminim anlamışsınızdır. Bak sonuç olarak ne demek istediğimi eminim anlamışsınızdır. Bunun koşulu ne? Herhangi bir kitabını okumak. Koşul ilgisi ikinci cümlede olduğu için cevabımız Bursa olacaktı. Dokuzuncu soru, aşağıdakilerin hangisi bu şiirde verilen nasihatlerin herhangi biriyle ilgili değildir? İki dinle bir söyle. Şöyle diyor bak, el iki söylerse sen birin söyle. Bursa şıkkını buradan eliyoruz. İyilik et denize at, balık bilmezse Halik bilir, yani yaradan bilir demek istiyor. O da şuradaydı. Sen iyilik et de o zayi olmaz. Ceyhan'ı da buradan eliyoruz. Gönül bir sırça saraydır. Kırılırsa yapılmaz. Hatıra dokunup yıkıcı olma dediğinde hatır burada gönül anlamında kullanılmış. Hatıra dokunup yıkıcı olma, gönül kırma demek istiyor. Denizli'yi de buradan eliyoruz. Hak deyince akan sular durur. Şiirde böyle bir nasihat yoktu. Cevabımız Adana olacaktı.
Onuncu soru. Bu görsel aşağıdaki metinlerden hangisini desteklemez? Aşağıda yeryüzündeki ormanların dağılışı gösterilmiş. Şurada yukarıya çıkıldıkça sıcaklığın azaldığını söylüyor. Bu tarafta ise yükselti verilmiş bakın. Deniz seviyesi burada. A şıkkına baktığımızda yükseltinin az olduğu yerlerde ormanlar geniş yapraklı. Bak burada işte deniz seviyesindeyken geniş yapraklı. Yükselti arttıkça sıcaklık düşer. Evet, yükselti arttıkça bak sıcaklık azalır diyor zaten. Bu nedenle ağaçların çeşitliliği de değişir. Geniş yapraklıdan karışık, iğne yapraklı dağ çayırları gibi değişiyor bitki örtüsü. A'yı eliyorum. B şıkkında sıcaklık yeryüzündeki ormanların dağılışını etkileyen faktörlerden biri. Evet, sıcaklık azaldıkça burada gördüğün gibi ormanlarda değişiyor. Sıcaklık azaldıkça ağaçların yaprakları incelir. Geniş yapraklıdan karışık ve iğne yapraklıya inceliyor gittikçe, genişten iğneye doğru. Sıcaklık belirli bir seviyenin altına düşünce de bitki örtüsü görülmez. Bak şurada yani iki bin metrenin üzerinde kalıcı kar var. Kalıcı karın olduğu yerde bitki örtüsü yok. Bu yüzden Bursa'yı eliyoruz. Buna benzer bir şık Denizli'de vardı bak. Dağ çayırları bin beş yüz metrenin üzerinde yükseltiye sahip yerlerde bulunur. Bak bin beş yüz metreyi geçtiğinde dağ çayırları burada işte. Şöyle silelim daha belirgin olsun. Dağ çayırlarını bak bin beş yüz metrede göstermiş. iki bin metreye kadar varlığını sürdürüyor. Evet, iki bin metrenin üzerinde ise bak burada iki bin metre şuradaydı. Kalıcı kar var iki bin metrenin üzerinde. Hiçbir bitki örtüsü bulunmaz. Buralarda kalıcı kar görülür dediğinde bu metni de görselimiz destekliyordu. Ceyhan ise deniz seviyesiyle beş yüz metreye kadar olan yükseklikte yer alan ormanlar daima yağmur alan yerlerde bulunur. Yağmur aldığını bilemiyoruz çünkü grafiğimize baktığımızda yağışlarla ilgili herhangi bir ayrıntı verilmemiş. Yükselti arttıkça yağış azalıyor diyor. Burada bizim bildiğimiz yükselti arttıkça sıcaklık azalıyor. Yağışla ilgili bir bilgi olmadığı için Ceyhan bu görseli destekleyen bir metin değil. Cevabımız Ceyhan'dı. on birinci sorudayız. Bu cümlenin türüyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Günlük yaşamımız iletiler ve bağlantılardan ibaret olduğu için iletişim şeklimiz pek çoğumuzun dikkatle üzerinde durduğu bir konudur. Bir cümlenin yapısını inceliyorsak ilk önce yüklemi bulacağız. Pek çoğumuzun dikkatle üzerinde durduğu bir konudur yüklem. Yüklemin dışında başka bir yüklem yok. Bir tane yüklem var. O zaman bu cümlenin yapısı ya tek yüklemli cümledir ya da fiilimsi bulunan cümledir. Cümlemize baktığımızda durduğu dediğinde dık dık sıfat fiil, olduğu dediğinde dık dik sıfat fiil. Cümlede fiilimsiler de görüyorum. O zaman bu cümlenin yapısı fiilimsi bulunan cümle. Yani Bursa'da yapısına göre fiilimsi bulunan cümle doğruydu. Yüklemin yerine baktığımda sonda bulunduğu için kurallı cümle doğruydu. Anlamına göre baktığımda yargı gerçekleştiği için bir konu değildir deseydi olumsuz olurdu. Bu yüzden olumlu cümle. Yüklemin türüne göre fiil cümlesidir demiş. Yüklemimize baktığımızda bak zaten pek çoğumuzun dikkatle üzerinde durduğu bir konudur diyerek bir sıfat tamlaması kurmuş. Dolayısıyla yüklemimiz isim olduğu için cümlemiz fiil cümlesi değil isim cümlesiydi. Cevabımız Adana'ydı.
on ikinci soru bir metin türü sorusu. Bu metnin türüyle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye sormuş. Metnimize bakalım hemen. İnsanlarda ve birçok hayvanda kalp, oksijen ve besin maddelerini vücuda taşıyan hayati bir organdır. Ancak doğada bazı hayvanlar dolaşım sistemlerinin verimli çalışması için birden fazla kalbe ihtiyaç duyar. Bazıları ise hiç kalbe sahip olmadıkları halde yaşayabilirler. Örneğin diyerek de bunu bize somutlaştırmış. Örneğin deniz anaları, mercanlar, deniz yıldızları ve süngerler gibi bazı omurgasız canlıların dolaşım sistemleri kalp olmadan çalışır demiş. Şimdi metnimizi incelediğimizde metin genel olarak nesnel cümlelerden oluşturulmuş. Yazarın kişisel görüşünü içermiyor. Anlatılanlar kanıtlanabilir nitelikte. Bu yüzden metnimizin türü makale. Makaleyi ifade eden şık ise Adana'daydı. Bir konuyla ilgili tespit edilenler bilimsel gerçekliğe uygun olarak anlatılmıştır diyordu. Bu yüzden cevabımız Adana olacaktı. on üçüncü soru bir sözel mantık sorusu. Buna göre aşağıdaki bilgilerden hangisi verilirse yarışmaya katılan öğrencilerin tamamının dereceleri bilinir diye sormuş. Ne var burada? Can, Sıla, Merve, Esra, Ayşe ve Hakan isimli altı tane öğrenci var. Şiir yazma yarışmasına katılmış. Bu şiir yazma yarışmasında birinci olana altın, ikinci olana gümüş, üçüncü olana bronz madalya verilmiş. Dördüncü olana takdir belgesi verilirken beşinci ve altıncı olanlara sadece katılım belgesi verilmiş. Yarışmaya katılan öğrencilerin dereceleriyle ilgili bilinenler şunlar. Sıla'dan önce ve sonra derece kazanmış öğrenciler vardır. Yani ben Sıla'yı sıraya yerleştirdiğimde sıra, Sıla'dan önce ve Sıla'dan sonra kişiler olacak mutlaka. Hakan'ın önünde bir kişi bulunmaktadır. Hemen sıramızı yazalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı kişilerdi. Hakan'ın önünde bir kişi bulunuyorsa Hakan'ı nereye yazmam lazım? ikiye yazmam lazım. Merve ve Esra peş peşe derece almış ve Esra takdir belgesi kazanmıştır. Şimdi şuraya tekrar bakalım. Neredeydi o? Dördüncü olana takdir belgesi veriliyordu. O zaman Esra takdir belgesi kazanmışsa Esra'yı dörde yazıyorum. Şimdi şu bilgiye dikkat et. Merve ve Esra peş peşe derece almış diyordu. Merve ve Esra'nın peş peşe derece almış olması Merve'nin üçte olduğunu gösterebilir. Evet. Ama Merve beşte de olduğunda yine Merve ve Esra peş peşe olmuş oluyor. Bu yüzden Merve'nin şu anda kesin yerini bilmiyorum. üçte olabilir, beşte. Can altın madalya alamamıştır diyor. Yani Can altın madalya alamamışsa Can birinci değil. Can'ı bire yazmayacağız. Şimdi şu Lego'yu kullanalım. Buradaki Lego'yu. Şimdi Sıla'yı altıya yazabilir miyim? Yazamam. Çünkü Sıla'dan sonra bir kişi daha olması lazım. Bu yüzden Sıla'yı ya beşe yazmam lazım buraya ya da üçe yazmam lazım buraya. bire de yazamam çünkü Sıla'dan önce de biri olması lazım. O zaman Can'ın yerini tespit edebiliyorum. Can altıncı sırada. Ben şunu bilirsem eğer Merve üçte deseydi diğer beşe Sıla'yı yerleştirip o zaman bire kimi yerleştireceğiz? bire Ayşe'yi yerleştirmemiz lazım. Ayşe'yi de buraya yerleştiriyoruz. Şimdi bilmediğimiz ne var? Merve ve Sıla'nın sırasını bilmiyoruz. Şıklara baktığımızda Ayşe yarışmayı birinci tamamlamıştır. Bunu biliyorum zaten. Can'a katılım belgesi verilmiştir diyor. Can'a katılım belgesi verilmiş. Bunu da biliyorum. Bunu bilmem Merve ve Sıla'nın yerini netleştirmiyor.
Hakan ilk üçe girmiştir diyor. Evet, Hakan'ın ilk üçe girdiğini de biliyorum ama yine Merve ve Sıla'nın yeri netleşmiyor. Ceyhan, Merve bronz madalya kazanmıştır diyor. Soru neydi? Buna göre aşağıdaki bilgilerden hangisi verilirse, eğer bana Merve'nin bronz madalya kazandığını söylerse, bronz madalya kime veriliyordu? Üçüncü olana bronz veriliyordu. Bak şuraya temizleyeyim gör. Üçüncü olana bronz madalya veriliyordu. Yani Merve bronz madalya kazanmıştır dediğinde Merve'yi üçe yerleştirecektim. O zaman dörde de Sıla'yı yerleştireceğim. Bu meseleyi kapatacaktım ama bu bilgiyi vermemiş. Bu yüzden Ceyhan'ı bilmem lazımdı. Cevabımız Ceyhan olacaktı. on dördüncü soru, bu parça aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanırsa anlatım kusurlu olur. Kış uykusu ya da hibernasyon uykuya benzer bir çeşit uzun süreli hareketsizlik halidir. Bu süreçte canlının vücut sıcaklığı azalır, kalp atım sayısı düşer, nefes alışveriş hızı yavaşlar ve metabolizma hızı en düşük seviyeye iner. Kış uykusu genellikle sıcakkanlı hayvanlarda görülür. Çünkü sıcakkanlı hayvanlar vücutlarında depoladıkları besinleri yakarak enerji elde ederler. Ortaya çıkan bu iç enerjiyle vücut sıcaklıkları dengelenir. Hangisiyle tamamlanırsa anlatım kusurlu olur? Denizli'ye baktığımızda kış şartlarının zorlu koşulları sebebiyle doğada yaşayan tüm canlılarda görülen kış uykusu demiş. Hayır, tüm canlılarda gözükmüyordu. Sadece sıcakkanlı hayvanlarda gözüken bir özellikti bu. Bu yüzden cevabımız Denizli olacaktı. on beşinci soru cümlenin ögeleri sorusu, doğru ayrılmış halini soruyor. bin dokuz yüz otuz bin dokuz yüz yetmiş dönemlerine ilişkin ülkemizdeki insan toplum ilişkilerini toplumcu eleştirel bir bakış açısıyla ele alan, özellikle roman ve öyküleriyle Türk Edebiyatı'nın önemli kalemlerinden olan Orhan Kemal, Türk romanının mihenk taşıdır. Türk romanının mihenk taşı yüklem, bir isim tamlaması olduğu için bölmüyoruz. Peki Türk romanının mihenk taşı olan kim? bin dokuz yüz otuz bin dokuz yüz yetmiş dönemlerine ilişkin ülkemizdeki insan toplum ilişkilerini toplumcu eleştirel bir bakış açısıyla ele alan, devam ediyor sıfatımız, özellikle roman ve öyküleriyle Türk Edebiyatı'nın önemli kalemlerinden olan Orhan Kemal. Buraya kadar özneydi. Bir sıfat tamlaması olduğu için bölmüyoruz. Bu yüzden cevabımız özne yüklem Bursa olacaktı. on altıncı soru, bu metinde anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Metinde anlatılmak istenen dediğinde ana düşünceyi soruyor. Ana düşünceler de genellikle paragrafların sonunda yer alıyor. Yani yüzde doksan ihtimalle ya sonunda ya da ilk cümlesinde yer alıyor. Bu yüzden bu tarz sorularda ben ilk önce paragrafın son cümlesine bakmayı tercih ediyorum. Unutmayalım ki dilini kaybeden bir millet kimliğini ve hafızasını da kaybeder. Ana düşünce bu zaten. Bu da Adana'da vardı. Varlığını sürdürmek isteyen bir millet, yani kimliğini ve hafızasını kaybetmek istemeyen bir millet dilini korumalı, yani dilini kaybetmemeli, geliştirmeli ve her alanda kullanmalıdır olacaktı. Cevabımız Adana'ydı. on yedinci soru, bu cümledeki numaralanmış sözlerden hangisinin yazımı yanlıştır? Milli mücadele tarihi bir dönem, devir, olay adı olduğu için büyük yazılacaktı, doğruydu. Şurası Muallime ve Muallimler Cemiyeti ise bir cemiyet, topluluk adı olduğu için büyük yazılacak. Baş harfleri büyük, doğru ve içinde geçen bağlaç veya eklerin tamamı küçük olacaktı. Bu da doğruydu. yedi Mayıs bin dokuz yüz yirmi bir belirli bir tarih bildirdiği için Mayıs'ın M'si büyük olacaktı. Bu da doğru.
Ankara Lisesi ise bir kurum adı olduğu için baş harfleri büyük olacaktı. Lisenin L'sini burada küçük yazmış. Lisenin L'si büyük olmalıydı. Cevabımız Bursa'ydı. on sekizinci soru, bu parçada virgülün aşağıdaki işlevlerinden hangisinin kullanımı yoktur? C vitamini dedikten sonra virgül koymuş. Vücutta birçok önemli işlevi olan suda çözünür bir vitamin türüdür. Burada C vitamini özneydi. Yüklemden uzak düşmüş özneyi belirtmek için kullanılan virgülü görüyoruz. Denizli şıkkını eliyorum. Bu vitamin güçlü bir antioksidandır dediğinde bu bir cümle. Daha sonra ikinci cümleye geçmiş. Vücudu zararlı maddelere karşı koruma özelliğine sahiptir. Burada da iki cümleyi ayıran virgülü görüyoruz. Sıralı cümlelere ayırmış. Bursa'da vardı bu da. B'yi eliyorum. Bağışıklık sisteminin güçlenmesine, cilt sağlığının korunmasına, bu da eş görevli sözcük grupları bak. Fiilimsi gruplarına ayırmış. Bunlar cümle değil. Bunlar birer fiilimsi grupları. Demir emiliminin artmasına ve yaraların daha hızlı iyileşmesine katkıda bulunur. Buradaki virgüller ise eş görevli sözcükleri birbirinden, eş görevli sözcük gruplarını birbirinden ayıran virgül. A'yı eliyoruz. Aynı görevde virgül şurada da vardı bak. Turunçgiller, biber, kivi, brokoli dediğinde burada da grup yok. Sadece eş görevli sözcük var. Yine A şıkkı buradan da elenir. Ama cümle içinde ara söz veya ara cümleleri ayırmak için kullanılan bir virgül metnimizde yoktu. Cevabımız Ceyhan olacaktı. on dokuzuncu soru bir fiilimsi sorusu. Bu parçadaki numaralanmış sözlerden hangisi fiilimsi değildir? bin dokuz yüz yirmi üç tarihleri arasında yapılan Türkiye İktisat Kongresi dediğinde yapılan an en sıfat fiil eki alarak önündeki ismini nitelemiş ve sıfat tamlaması kurmuştu. Sıfat fiildi. A'yı eliyorum. Arttırılması dediğinde M M A isim fiil eki olarak kullanılmıştı. B'yi eliyorum. Latin kökeninden alınacak bir alfabenin dediğinde alınacak bir alfabe diyerek yine sıfat tamlaması kurmuş. Acak ecek burada sıfat fiil ekiydi. C'yi eliyorum. Ama Türk ses ve dil yapısına daha uygun olacağına karar verilmiş dediğinde buradaki mışmış sıfat fiil eki değil, verilmek fiili duyulan geçmiş zaman kip ekiyle çekimlenmişti. Çekimli bir fiildi. Bu yüzden cevabımız Denizli'ydi. yirminci soru bir grafik okuma sorusu. Bu grafiğe göre ifadelerinden hangileri söylenebilir? iki bin yirmi dört yılında üretilen küçükbaş hayvanların toplamı. Küçükbaş dediğinde keçi ve koyuna bakıyoruz. iki bin yirmi dört dediğinde turuncuya bakıyoruz. on bin ile kırk dört bini topladığımızda yaklaşık elli beş bin civarında bir sayı yapıyor burası. iki bin yirmi üç yılında üretilen küçükbaş hayvanların toplamından fazladır. iki bin yirmi üç yılında üretilen küçükbaş hayvanlara baktığımızda ise on bin üç yüz üç, kırk iki bin ile topladığımızda yaklaşık elli iki buçuk yapıyor. Dolayısıyla bu yargı doğruydu. biri alıyorum. iki bin yirmi dört yılında üretilen hayvanların tamamı, iki bin yirmi dört yılında üretilen hayvanların tamamı turuncuydu. Ne demiş burada? Bir önceki yıla göre artış göstermiştir. Koyun da artmış. Evet, sığır da artmış. Keçi de bir miktar artmış ama mandaya baktığımızda yüz altmış iki, yüz altmış iki eşit kalmış. Bu yüzden bu yargı yanlış.
Üçüncüsü ise iki bin yirmi dört yılında üretilen sığır sayısı. Sığır nerede? Burada. iki bin yirmi dört burada on altı bin sekiz yüz yirmi dört. iki bin yirmi üç yılında üretilen toplam büyükbaş hayvan sayısından fazladır. iki bin yirmi üç yılında üretilen büyükbaş hayvan sayısı sığır ve mandanın toplamı. Yani on altı bin dört yüz yirmi bir ile yüz altmış ikiyi topladığımda on altı bin sekiz yüz yirmi dört yapmıyor tabii ki. Dolayısıyla bu yargı da doğruydu. Cevabımız bir ve üç Bursa olacaktı. Seninle güzel hazırlanmış bir denemenin sonuna geldik. Umarım bu video senin için faydalı olmuştur. Bir sonraki deneme çözümünde görüşmek üzere. Kendine iyi bak, sağlıcakla kal.